Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin.
Güzel bir işe, kutsal bir işe, bir hayra vesile olmanın vermiş olduğu sevinçle, mutlulukla karşınızdayım. Yıllardır bu söylenir. Kısmet nasip bugüneymiş. Bir eksiği tamamlamış olmanın gerçekten mutluluğunu yaşadığımı söylemek istiyorum. Bu kentin nerede bir eksiği varsa oy vermiş olsun, vermemiş olsun, benim gibi düşünmüş olsun, düşünmemiş olsun, o eksiğini gidermek noktasında büyük gayretler gösteriyoruz. En az oy aldığımız yerlere belki daha çok oy aldığımız yerlerden fazlaca hizmet ediyoruz. Bizim anlayışımız budur. Bizim dinimizin gereği de budur. Mustafa Kemal Atatürk'ün önerdiği de budur. Bu toplumu birlikte kardeşçe yaşatmak bizim en büyük temel görevimizdir. Ve Adana aslında kardeşlik kentidir. Hakikaten bir hoşgörü kentidir. Adana'da belki Türkiye'nin bir ortalaması burada yaşıyor. Doğulu var, Güneyli var, Kuzeyli var, Alevisi var, Sünnisi var, Kürdü var, Türkü var. Bunların tamamı burada kardeşçe yaşar. Böyle bir hoşgörü kentidir Adana. Tabii böyle olmasından ötürü de biz büyük mutluluk yaşıyoruz. Bugüne kadar onlarca camimizin minaresini yaptık. Onlarca camimizin, yüzlerce camimizin halısını değiştirdik. Onlar da cami yapımına yardım ettik. Yardım da etmeye devam ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun değerli kardeşlerim. Hepinize ben saygılar sunuyorum.
Adana'mız gerçekten cennet vatanımızın en ücra demeyelim de en güzel cennet köşelerinden birisi. Ama gerçekten Adana'mız sizler sıcakkanlı, birbirine sahip çıkan, birbirine kardeşliğini, birliğini sergileyen çok kıymetli vatandaşlarımızsınız. Bu kabristanda yakınları defnedilmiş, buraya her gün onlarca ziyaretçimiz geliyor. Onlar için de en büyük eksiğimiz olan, bizi birleştiren, bir araya getiren bir mekanı sağ olsun Sayın Başkanımızın da katkılarıyla, düşünceleriyle inşallah hayata geçirmiş olacağız. Ben başta başkanımız olmak üzere emeği geçen tüm büyükşehir çalışanlarımıza, buradaki kardeşlerimize her birisine teşekkür ediyorum.
Sağ olsun, var olsun başkanımız her şeyimizle ilgileniyor. Çok memnunuz. Daim olsun inşallah.
Yalnız camideki temel atma töreni için değil, alt geçit için de teşekkür ediyorum.
Yollarımız yapılıyor, Dalon'da oturuyorum. Onu yaptığı için teşekkür ediyorum. Hizmetlerinin başarısının devamını diliyorum. Zeydan Başkanımız Adana gibi başkan.
Zeydan Başkanımızın zaten biliyorsunuz çok çalışkan, Adana'mız için çok fedakarlıklar yaparak çalışıyor biliyorsunuz. Hepimiz biliyoruz bunu. Sağ olsun, böyle bir hizmet de bence Adana için sadece alkışlanacak diyorum.
Yani başkanımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Eksik vardı burada. Onu tamamladı. Teşekkür ediyoruz başkanımıza. Var olsun. Her zaman destekçisiyiz.
Küçükoba Mezarlığı'nın camisinin eksikliği veya yetersiz olmasından kaynaklı başkanımızın bu atılımı, bu hizmeti, burada bir cami yaptırması çok büyük bir hizmet. Biz çok teşekkür ediyoruz. Var olsun.